Mardin'in Derik ilçesinde son 3 yılda 250 bin zeytin fidanı ve ağacı toprakla buluşturuldu. 500 bine yakın zeytin ağacından başta halhalı olmak üzere zonciki, güleki, belloti ve melkabaz gibi 10'u aşkın çeşitte zeytin üretiliyor. Tabiat Parkı ilan edilen GAP Vadisi'nin de bulunduğu yaklaşık 12 bin dekar alanda yapılan üretim bu yıl 15 bin dekara yükseldi.
Saat 6'da geliyoruz, hanımla geliyoruz. Zeytin topluyoruz. Bu sene zeytinlerimiz iyidir. Verimi çoktur.
Yiyen bir daha istiyor. Doğum olmuyor. Gelen istiyor, giden istiyor. Diyarbakır'dan istiyor, Mardin'den istiyor. Genellikle doktor ve hemşireler istiyor. Öğretmenler, yiyenler bir daha istiyorlar. Yetiştiremiyoruz.
Mardin'de yaşayan 2 metre 51 santimetre boyuyla 2009'da Guinness Rekorlar kitabına giren Sultan Köse de Derik zeytinine dikkati çekmek için üreticilerle zeytin topladı.
Bugün de kısmet oldu Derik zeytinleri toplamaya. İnşallah bittiği zaman yeriz ve zeytinyağını da alıp içeriz.
Derik Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Evren Çakır, Derik zeytininin ilçe için önemli bir değer olduğunu kaydetti.
2,5 yıldır 250 bin fidan dağıtımı gerçekleştirildi. Burada hedefin 1 milyon ağaç varlığı olduğu ve toplam üretim kapasitesinde 5 bin tona çıkarılması hedefleniyor. Sizin de bildiğiniz üzere bir önceki yılımız bizim 3 bin tona yakın bir rekoltemiz söz konusuydu. Bu yıl biraz yok yıl desek de önceki yok yıllarına nazaran şu an daha iyi seviyedeyiz ve bu yılki rekoltemiz 2000 ton civarlarında.